Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir tane hikaye görevimiz geldi. Bu hikaye görevi Godzilla ile beraber geldi. Godzilla'nın çıkışıyla alakalı. Şimdi ne yapmamız gerektiğini sizlere göstereceğim. İlk önce güneşli buğday tarlasına gitmemiz gerekiyor. Harita olarak buraya geleceğiz. Ondan sonra zaten bir nokta belirlenmiş orada. Noktaya doğru ilerleyeceğiz. Şimdi bu kısımda ayak izlerinin araştırmamızı istiyor bizden. Kocaman bir ayak izi. Bu sanırım Kong'un ayak iziydi. Godzilla'nın olduğunu düşünmüyorum. Araştırdıktan sonra tekrar bir sarı nokta veriyor bize. Chris'le konuşmamız lazım. Araştırmanın sonucunu oraya söyleyeceğiz. Şuradan kaya kaya gidelim. Bir daha kayalım. Ya ben bu şeyleri hiç yapmıyorum ya. Yapsam iyi olacak herhalde. Şimdi Chris'in yanına geldik. Chris'le konuşmamız lazım. Araştırmadan bahsedeceğiz ona. Aniden ortaya çıkan dev yaratık diyor. Chris'e gelecek planını sor demiş. Şimdi Chris'e tekrardan konuşacağız. Sormamız lazım. Umut 101'e geri dönmemizi istiyor. Umut 101'e geri döneceğiz. Orada bakalım ne yapmamızı isteyecek. Şimdi Jenny'i bulmamızı istiyor bizden. Bir sonraki adımı öğrenmek için. Hemen konuşalım şurada Jenny'le. Arkadaşlar bu kadar bu hikaye görevimiz. Ödülümüzü de aldık. Çok kolay, hızlı bir şekilde training parası kazanabilirsiniz bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.